Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar, kanalıma hoşgeldiniz. Bugün Toplum İçinde Ben ünitesinin ünite sonu değerlendirme cevaplarını birlikte çözeceğiz. Hemen başlayalım isterseniz. Aşağıdaki cümlelerin başına cümlede verilen ifadeler doğruysa D, yanlışsa Y yazınız. Yanlış olan cümlelerin doğrularını altlarına yazınız. Birinci cevabımız doğru arkadaşlar. Sosyal bilgiler dersi ile haklarımızı öğrenebiliriz. İkinci sorunun cevabı doğru. Yakın çevremizde yaşanan bir olay herkesi etkileyebilir. üç yanlış arkadaşlar. Katıldığımız gruplarda haklarımız olabilir fakat sorumluluklarımızı yerine getirmeyebiliriz diyor. Hayır, bunun doğrusu katıldığımız gruplarda haklarımız ve sorumluluklarımızı e, yerine getirmeliyiz. Haklarımız vardır ve sorumluluklarımızı yerine getirme, getirmeliyiz arkadaşlar. E, dört yanlış. İstediğimiz mesleği seçmek sorumluluklarımızdan biri değildir, hakkımızdır arkadaşlar. İstediğimiz mesleği seçmek haklarımızdan biridir yazacağız. E, beşincinin cevabı doğru arkadaşlar. Her çocuğun yaşama hakkı vardır. Altıncının cevabı yanlış arkadaşlar. Çocuklar hem işçi olarak çalışıp hem de okula devam edebilirler gibi bir şey e, söz konusu değildir. Biliyorsunuz ki çocuk işçi olmak çocuk haklarına aykırı bir, bir durumdur. Bu yüzden çocuklar sadece okula gitmelidirler arkadaşlar. Yedinci sorunun cevabı doğru. Dünyada çocukların hakları devletler tarafından korunmaktadır. Sekizincinin cevabı doğru. Tüm çocuklar arkadaşlar eşit haklara sahiptir. Eşit haklara sahip olarak doğarlar. Aşağıdaki cümlelerde boş bırakılan yerlere ilgili kelimeleri yazınız diyor. Kültürümüzün, tarihimizin öğrenilmesi nokta nokta bilincimizin gelişimine katkı sağlar. Kültürümüzün, tarihimizin öğrenilmesi arkadaşlar ulusal bilincimizin gelişimine katkı sağlar. iki. Haklarımızı kullanırken başkalarının haklarına saygı göstermeliyiz arkadaşlar. üç. Bir olayın çok sayıda etkileri olabilir. dört. E, sorumluluk üyesi olduğumuz grupta üstlendiğimiz rollerin gereklerini yerine getirmektir. beş. Her çocuğun yeterli beslenme hakkı vardır. altı. Üye olduğumuz gruplarda fikirlerimizi söyleyebiliriz arkadaşlar. Devam edelim. Aşağıdaki haklar ile ilgili sorumlulukları eşleştiriniz diyor. Okulda eğitim görmekle arkadaşlar okula zamanında gitmek eşleşiyor. Oyun oynamak ile oyuncakları zarar vermeden kullanmak eşleşiyor. Evde kendime ait odamın olması ile odamı temiz ve düzenli tutmak eşleşiyor arkadaşlar. Aşağıdaki soruların doğru cevaplarını işaretleyiniz diyor.
Yukarıdakilerden hangileri sosyal bilgiler dersinin bize sağladığı yararlandır, yararlardandır? Bakalım bir. Geçmişte yaşananlar ile günümüz arasında bağlantı kurabilirim. Doğru arkadaşlar. Neden? Sosyal bilgiler dersinde tarihi, e, geçmişinizi öğreniyorsunuz. Aynı zamanda günümüzdeki olayları öğreniyorsunuz. Bunlar arasında ilişki kurmayı öğreniyorsunuz. İki, haklarımı öğrenebilirim. Evet, deminki dersimizde mesela çocuk haklarını öğrenmiştik. Vatandaş olarak haklarımızı ve sorumluluklarımızı öğrenmiştik. E, haklarınızı da öğrenebilirsiniz arkadaşlar. üç. Çevremi ve dünyayı daha iyi tanıyabilirim. Evet arkadaşlar, sosyal bilgiler dersinde coğrafyada konularımız arasındadır. Dünyayı, farklı ülkeleri, e, farklı ülkelerin kültürel özelliklerini, çevremizde olup biten olayları, e, çevremizdeki e, iklimi bile daha iyi öğrenebiliriz arkadaşlar. Bu yüzden cevabımız D. İkinci soruya gelelim. Mahallemize yeni bir çocuk parkı yapıldı. Çevresinde yürüyüş alanları da var. Ayrıca içinde bir basketbol sahası da yer alıyor. Küçük çocuklar parkta oynarken büyükler de spor yapma imkanı buluyorlar. Yukarıdaki bilgilere göre aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Parka sadece çocuklar gelmelidir diyor. Arkadaşlar bu söylenebilir mi? Söylenemez. Çünkü e, büyükler de spor yapma imkanı buluyorlarmış arkadaşlar. E, parklar çok eskidir diyor. Mahallemize yeni bir çocuk parkı yapıldı denmiş. O yüzden eski olamaz. E, parkın çevresinde spor alanları yok diyor ama içinde basketbol sahası var arkadaşlar. Yürüyüş alanları da var. Bunlar nedir? Spor alanlarıdır. Bu yüzden cevabımız ne? B. Parkın yapılmasıyla insanlar spor yapma imkanı bulmuştur. Neden? Basketbol sahası var, yürüyüş alanları var. Buralarda spor aktivitelerini gerçekleştiriyorlar. Cevabımız B. üç. Aşağıdakilerden hangisi yaşadığımız toplumda sahip olduğumuz roller arasında yer almaz? Arkadaşlar öğrenci olmak okuldaki rolümüzdür. Ee, bir grupta üye olmak gene gruptaki rolümüzdür. Akrabalık ilişkilerimizde, aile ilişkilerimizde torun olmak da bir roldür arkadaşlar. Ancak kısa saçlı olmak bir kişilik özelliğidir. Bu yüzden rol değildir. Cevabımız B. Gelelim dördüncü sorumuza. Çevremizde katılabileceğimiz çok sayıda grup vardır. Yukarıdaki gruplardan hangilerinde yer alabiliriz? Kulüp üyesi. Evet arkadaşlar, kulüp üyesi olabiliriz. Fabrika işçileri. Arkadaşlar fabrika işçisi olmak bir rol değildir. Bu bir meslektir arkadaşlar. üç. Market müşterisi. Yine bu da e, yaptığımız bir aktivite, bir gerçekleştirdiğimiz eylemdir arkadaşlar. Market müşterisi olmak demek bir gruba dahil olmak demek değildir. Bu nedenle cevabımız A, sadece bir.
Aşağıdakilerden hangisi evdeki sorumluluklarımızdandır diyor. Arkadaşlar işte çalışmak demiştik, çocuk haklarına aykırı bir durum. E, camları silmek, bu da tehlikeli bir iştir arkadaşlar. Gene büyüklerin sorumluluğunda olan bir şeydir. Bizim sorumluluğumuz değildir. Dersleri dikkatle dinlemek bizim sorumluluğumuzdur ama okuldaki sorumluluğumuzdur. Evdeki sorumluluğumuz değildir arkadaşlar. Evdeki sorumluluğumuz ne? İş bölümüne katılmak, ailemize yardımcı olmak. Mesela iş bölümüne katılmak derken, mesela sofra kurulacaktır arkadaşlar. Tabakları taşırsınız veya odanızı düzenli tutarsınız. E, dolabınızı düzenlersiniz gibi iş bölümüne katılmak. Cevabımız A. Altıncı soruya geliyoruz. E, yukarıdaki verilen bilgiye göre çocuklar hangi haklarını kullanamamışlardır diyor. Bakalım bilgi neymiş? Dünyanın birçok yerinde çocuklar salgın hastalıklar ve kötü beslenme nedeniyle hayatını kaybetmektedir. Ee, arkadaşlar salgın hastalıklar hangi hakkımızdır? Ee, bunlardan korunmak. Ee, sağlık hakkımızdır. Kötü beslenme neyle ilişkiliydi? Beslenme, yeterli beslenme e, hakkımızla ilgiliydi. Bu yüzden cevabımız yeterli beslenme ve sağlık hizmetlerinden yararlanma olarak A şıkkıdır arkadaşlar. E, aşağıdaki soruların cevaplarını defterinize yazınız diyor. Vatandaş olarak sorumluluklarımız nelerdir? Örnekler veririz. Arkadaşlar mesela vatandaş olarak ne, ne gibi bir sorumluluğumuz vardır bizim? Yasalara uymak, e, toplum içinde e, huzur bozacak davranışlardan kaçınmak, diğer vatandaşların haklarına saygılı olmak, mesela erkekseniz askere gitmek, e, haklarınızı bilmek, kanunlarınızı bilmek, bunlar da sorumluluklardır arkadaşlar. Vergi vermek mesela vatandaş olarak hepimizin sorumluluklar, sorumluluklarıdır. Okulda üye olduğumuz kulüplerde hangi haklarımızı kullanabiliriz? Arkadaşlar mesela kulüplerde seçim faaliyetleri olabilir. Seçme ve seçilme hakkımızı kullanabiliriz. Yine sosyalleşme hakkımızı kullanabiliriz arkadaşlar. Ee, aynı zamanda düşünce e, özgürlüğümüz vardır arkadaşlar bu gruplarda. Ee, aynı zamanda insanları bilinçle, bilinçlendirebiliriz. Bu tarz haklarımızı kullanabiliriz arkadaşlar. Çocuklar hangi haklarını kullanmakta güçlük çekiyorlar? Örnek verebiliriz. Arkadaşlar mesela e, geçen videomda örnek vermiştim Afrika'daki e, çocuklardan. Onlar e, sağlık hizmetlerinden yararlanamıyorlardı. Dolayısıyla sağlık haklarından yararlanamıyorlardı. Aynı zamanda e, kuraklık sebebiyle üretimin, tarımın olamaması gibi e, nedenlerden dolayı bu insanlar yeterli besle-, beslenemiyordu, dengeli beslenemiyordu. Dolayısıyla çocuklar beslenme hakkından mahrum kalıyordu. E, insanlar barınma hakkından mahrum kalıyorlardı arkadaşlar. Aynı zamanda eğitim haklarından mahrum kalıyorlardı. Çünkü daha temel ihtiyaçlarını karşıla-, karşılayamıyor bu insanlar arkadaşlar. E, bunları yazabilirsiniz. Ha bir de mesela bazı ülkelerde çocuk işçiler var arkadaşlar. E, bu da biliyorsunuz ki çocuk haklarına aykırı bir durum. Bundan bahsedebilirsiniz.
Bunları yazabilirsiniz arkadaşlar. Sınıf başkanı seçimlerine aday olduğumuzda hangi haklarımızı kullanabiliriz? Arkadaşlar seçme ve seçilme hakkımızı e, kullanabiliriz burada. Aynı zamanda fikirlerimizi ifade etme hakkımızı kullanabiliriz arkadaşlar. Bunları kullanabiliriz. Bunları yazabilirsiniz arkadaşlar. Bir sonraki videomda arkadaşlar ikinci ünitemize geçeceğiz. İkinci ünite ülkem, kültürüm ve tarihim olarak geçiyor arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Lütfen kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın.